Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son yani şuradan şöyle bombayla yara yara giren düşmanları sonunda alt etmiştik. Sorunlar sorunlar. Bu Güray değil abi. Günay. Kim dedi Güray diye? <laughs> Benim el yazım abi benim. El yazım, kusura bakmayın, birazcık şeydir de okunaklıdır da. Neyse abi, oyunu editlerken gördüm bak burada bir de bize bir hastalık çakmış. Sağ olsun grip diye. Yani yeterince derdimiz toparlanma şeyimiz yokmuş gibi. Baksana hastaneye ya. Şurada bir silah gördüm. Silahları falan ne zaman toplayacaksınız? Bunlar roket atarla parçalanabiliyormuş ya. Vallahi aşırı mantıklı biliyor musun? Buraya bunları doldurup sonra doktoru çağırıp orayı roketleyip duracağım artık. Ali hala şey vahşi insan. Burada sorunlar var. Selo da burada. Selo'yu da geçen bölüm kaybettik. Şimdi MJ buraya yatıyorsun. Günay buraya yatıyorsun. Muradov'un falan da yatması lazım abi. O iyi. Alperen. Alperen burada yatıyormuş zaten. Noko. Şu Alperen'e bak da öyle git be kardeşim. Hayvanlarımız öldü. Keçilerimiz. Burada bekliyorlar. Mukim. Şu Günay'a bir bakıverirsin. Koko tarafına ayırdım. Sen MC'ye bak o zaman. Abi şu griplileri bir tedavi edelim. Muradov mesela nerede? Muradov burada olmaman lazım senin Muradov. Abi herkes kötü durumda ya. O da boş mu ya? Şurayı sağlık şey yap da Muradov. Şuraya yatıversene, ölme şimdi. Tamamdır abi. Bütün griplileri tedavi ettik. Tamam, onlar daha tedavi olmaya devam eder. Şunlar da burada yatıyorlar. Onlar ne zaman kalkar bilmiyorum. Buranın bir toparlanması lazım. Daha sonra şuranın kapatılması lazım ve bak şöyle düşündüm artık. Savunmayı biraz ileri hatta atmamız lazım abi. Yani şurayı mesela tuzaklarla döşeyip kapatabiliriz. Sonra genelde buradan geliyorlar. Şuradan geliyorlar. Bir de buradan geldikleri oldu. O yüzden bak buraları da böyle bir tuzaklayacağız. Şuraları da tuzaklamamız lazım. Onun için bize bol bol bambu lazım. Bak buralara ekilmiş bambular mis gibi. Onlar çıkacak şimdi. Şuralara ekilmiş. Bak bunlar büyümüş neredeyse. Şurada var. Yani bu bambular geldiğinde rahat bir şekilde her yere atabiliriz abi. Tabii bu elektriğin de gelmesi lazım. Elektriğin gelmesine çok bir şey yok ya. Şuraya yapsalar gelir aslında. Ya bunlar bir buradan bir çıksa. Baksana abi. Ölümcül öfke Doktor Otto. Winchester'ı öldürmeye gidiyor. Abi hep dövüşemeyenlere gidiyorlar bir de ha. Noko var yanında. Noko şu doktora bir yapıştır bakayım. Ölümcül öfke MJ. Abi olmaz ama bu sorun böyle olmaz. Şuna baksana abi, bu vaziyetten biz nasıl kurtulacağız ya? Bu kim? Adam 6 saat içinde öleceğim diyor ya. Bu ölmeyecek. Şu MJ'yi kurtarman lazım önce. Abi herkes hasta, herkes yaralı ya. Ya Koko sen değil de Mukim. Uyanıp gelsene ya, şunu bir tedavi et. <laughs> Oyuna girdim, yemin ediyorum sinirlendim, gerildim ya. Lan vahşi savaşınıza başlayacağım ama ha. Umut Hermon'u evcilleştiriyormuş. Bir evcilleştir bakayım. Alperen YT şuraya gelsene. Kapıyı kıracak şimdi. Alıver şu floyu ya. Adam lazım bize ya. Sağlıklı bireyler lazım abi. Alperen YT sen geleceksin de. Umut 1v1 atamazsın değil mi ya? Vur o zaman şunu ya.
Ele geçir. Onun kurtulması lazım şimdi. Mukim. Şunu bir tedavi etsene. Abi bizde şey olanlar ne durumda? Grip olanlar. Onların tedavileri daha olmuşlar duruyor, güzel. Şununla biri konuşsun ya. Winchester'ın 0.05 sosyalliği var ama yapacak bir şey yok. Adam gibi satılan bir şey yok abi. Para için bir şeyler verdik ama. Şu elektriğin bir gelmesi lazım. Batuhan. Batuhan sen de yani. Abi bu hasta olanlar, bunlar ne zaman iyileşeceksiniz ya siz ha beyler? Winchester senin 3'müş şeyin ya. Şunun üzerinde çalışsana. Sonra da bunun üzerinde. Hayır bu savunmaları atamadan yeni düşman saldıracak. Psikoz durumunda dolaşıyor Bacı. Hocam bu grip olanların şeyi bitmiş bak. Mukim. Şu Muradov'a bir bak mesela diyeceğim. Winchester tarafından ayrılmış diyor. Güzel. Doktor Alperen YT tarafından. Günay beslenmiş. Alperen beslenmiş. MC kalmış bir MC. Gitti şuraya yatıverdi. Abi 3x aldı, 3x gibi gelmiyor biliyor musun? Çünkü herkes o kadar yavaş yürüyor ki ikide bir şeye bakıyorum. 1x'te mi hız diye bakıyorum ya. Mukim. Şimdi de şunu tedavi et be. Ha yaptınız mı lan şurayı? Şu sağlık sorunları bir geçse bir düzelseler. Şu hayvanları da birinin kesmesi lazım. Abi Muradov öldü. Muradov sen niye öldün lan? Enfeksiyonu %94'te kalmış abi. 94 ile kaçırmış. Muradov sen geçen <laughs> bölüm gelmedin mi ya? <laughs> Ulan <laughs> Discord'da attığınız video geldi aklıma ya. Ah ah. Bunların durumu ne? Bunlar da ölebilir yani. Alperen YT normale dönmüş. Ya Muradov'a bakıyorduk abi. Bu ne durumda? 25'e 23. Günay ne durumda? 26'ya 28. Bu bölüm sancılı geçecek abi. Bu bölüm sancılı geçecek. Ortalık ceset dolu, cesetlere bakıyorlar şu anda. Al al artık Umut, birini alın artık ya. Tıpı 10 adamı şunu falan alsanız iyi olurdu. Bari birileri iyileşsin abi. Winchester senin neyin var lan? Ruh halin berbat. Ceset gördün çünkü. Buralara girmeyin abi. Belli bir süre buralara giriş yasak. Ceset görmeyin. Hah iyileşiyor. Baco ile Umut iyileşti, güzel. Ali'yi alacağım mı Umut? Ali geri dön lan, ihtiyacımız var sana. Gelmiyor ya. Bunlar bir türlü beceremiyor abi. Uzun süredir yani adam alamıyorlar ya. Çekip gidiyor Alperen. Alperen? Alperen senin neyin var? Kolonist ölmüş de. Hastaymış da, açmış da, karanlıkmış da, rahat yatamıyormuş da falan filan. Neredesiniz? Neredesiniz ya? Çekip gidiyor diye bir şey mi var? Ha nereye gidiyorsun? Yürüyorsun. Abi arkandan koşsa yakalayacak adam yok dövüşebilen. Umut hemen buraya geliyorsun. Koko hemen gelin. Dövün abi şunu. Yok öyle yok, buraya girdim. Burada kimse kendi isteğiyle ayrılamaz. Buradan bizi bir ölüm ayırır. Şimdi kurtarın. Vahşi savaşçı diyor ya. Dövüverin şunu. Abi ölümcül öfke yeter ama artık. Vallahi yeter billahi yeter ya. Ulan bu neymiş ya? Lan Alperen'i nasıl dövdüyseniz ölecek lan, yardım edin. Bu kim? Umut. Gel şu bassızı bir döv. Bassız kimle dövüşmeye gidiyor? Alacalı'yla. Abi Alacalı da zaten şu anda psikolojisi bozuk durumda. Abi ne zaman çözülecek bu sorun tam olarak bilmiyorum vallahi. Al. Al raid'e geldiler al. Bizde şey var mı şu anda? Güzel şunlar var bari. Bunların gitmemesi lazım. Hakaret. Abi bak vallahi bu sokacağım ama ha. Öldürüyor musunuz lan şunları? Nereye gidiyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Saçma sapan bir yerden girmeye çalışmayın köye. Neye saldırıyorsunuz lan? Bunların gözleri dönmüş ya. Yeminle olmaz abi. Yeminle böyle bir şey olmaz ya. Bizim şu ziyaret şeyler, kervan iyi dedik bari tutar dedik. Baltalarla maltalarla gelmiş. Şunlara bak nasıl kazıyorlar. Onca derdin tasanın arasına Muradov sen de eklendin morga. Abi şimdi silah. Ne silah ya. Ne silah gözünüzü seveyim. Kimse kendinde değil ki. Bunlar nasıl bunlarla kavuşur onu bilmiyorum bak.
Öfkelenen bir Jaguar'ı. Abi o sinirle buraya gitseniz. Ya bir iyileşseler. Buradan geliyorlar bak. Son ana kadar bekliyorum abi. 1.3'te ne olmuş ya? Bütün düşmanlar bir zekileşmiş. Çelik buldular ama. Kazmıyorlar abi. Bunlar buraya kırıyorlar, saldırıyorlar. O yüzden bir çelik düşüyor orada. Ulan yoruldunuz, öldünüz, bittiniz lan. Abi bu hayvanların yerine mi girecek bunlar şimdi? Ya nerede olduklarını kaybettiler şu anda mağaranın içinde. Her yer kazıyorlar. Doktor sen kendine gelmedin değil mi? Noko sen kendine misin Noko? Sende el bombası vardı. Sen de yani yaralısın be. Kalkabiliyor musun ayağa? Bilmiyorum ki. Kalk bakayım, iyi gel şuraya gel. Alperen YT gel. Günay gel. MC gel. Bassız gel. Alacalı gel şurada dur. Umut gel. Gelin abi işte ya. Batuhan sen yakında mısın lan? Sen gelemeden bu savaş biter Batuhan. Şimdi Noko neredesin Noko? Ya psikoz durumu. Aa Noko. Abi Umut senin hızlıca şu roket atarı donanman lazım. Şuraya gelmen lazım. Ve buraya ateş etmen lazım. Şimdi. Abi bu Noko niye düştü burada ya? Bizimkiler Noko'yu vurmuş. Oğlum dip dibe girin lan, yan yana girin. Birbirinizi vurmayın. Alperen şu Noko'yu bir kurtarsana. Bunların diğer üyeleri ne oldu? Diğer üyeler aşağı gidiyorlar. İyi, onlarda tüccarlar var bari. Tamam lan Umut tamam. Yaktın köyü, ağzına tükürdün ya. Serbestsiniz hadi, şurayı söndürün. Winchester. Winchester kaç lan. Kaç, ne yapıyorsun burada, kaç. Tüccarların oraya git. Ne yapıyor oğlum? Yerden benim mısırlarımı <laughs> aldılar, onları yiyorlar ya. Bunlar burayı terk ediyorlarmış. Lan şu yolda bir karşılaşın da şunlarla bir dövüşün. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Abi yine bak dolanacaksanız bizi uğraştırıp durmayın bak. Terk mi ediyorsunuz burayı? Mısır yediniz gidiyorsunuz mu? Yeni alım flo dedi. Sonunda bir kişi geldi abi ya. Sonunda bir kişi geldi ya. Tıpı çok iyi. Hayvancılığı iyiymiş. Abi Flo senin hastalara karşı bir vereceğiz. Onun harici yani bilmiyorum ki başka bir şey de yapamıyorum ben. Flo seni bir çekelim. Ya şimdi kıyafet bulamayacağız sana diye sen de ağlayacaksın. Server. Hoş geldin Server. Abi yaralı maralı var mı şu anda ya? Noko ne durumda? Noko tamam. Ya iyi bak, hastaneler birazcık boşalmaya başladı. Güzel oldu. Şimdi şuranın kapatılması lazım. Buraya hemen Umut. Umut sen burayı kapat. Koko sen de şu kapıyı yapamıyorsun. Tam burayı Umut yapar ya. Oranın kapatılması lazım bir. Şuralara ne bileyim bir heykel meykel koymamız lazım artık. İki de heykel yapın. Mukim şu cesetleri taşısana. Bahtsız sen de şunu taşı. Ali Ali vallahi uzaklaşıp gideceksin ama ha. Aa buraya gümüş cevheri düşmüş. Abi bu hastane bir boş kalmayacak mı artık ya? Bir iyileşmeyecek misiniz ya? Şunları da bir almayacak mısınız? Elektrikler git gel abi. 2 tane jeotermal yetmiyor yani. Ne geldi lan? 5 tane tırpan geldi. Abim kargo kapsülüyle ne gelmiş? Oo yayo gelmiş, 27 tane, iyi satarız. Size ne oldu lan? Uyku hastalığı ve grip var abi. Oy oy oy. Ya oyun beni <laughs> bir sal, gözünü seveyim, beni bir sal ya. Bir sal, bir kendimi gelmeme imkan tanı bana ya. Ulan herkes hasta ya. Kaç kişi aynı anda hastalandı, bunlar yatacak şimdi uyku hastalığı diye. Köyde bir şey yapamıyoruz ya.
Kaplan dolaşıyor aramızda. Vahşi savaşçı Noko. Yeter bu vahşi savaşçılığınıza başlayacağım. Lan şuradan. Oğlum salak mısınız? Şuradan bir çıkın, gözünüzü seveyim ya. Lan kapıyı tıkıyorsun, adam yanacak içeride lan. Ben buraya şey yapmadıydım lan. Ha burası tam çatısız burası tamam. Mukim. Noko kendi kendine kalktı ya. Can yok, bir şey yok. Eşil ne yapıyorsun burada? Abi sıkıntıdayız. Sıkıntıdayız. Yani bir gelişim artık yok. Bir şey yapamıyoruz artık. Şuraya iki oda atacağım. İki oda atamadım ya. Çünkü bunlar düzelmiyor yani. Server senin doktorluğuna bir verdik değil mi biz? Bakıyorsun değil mi bunlara? Server bir kişiye baktın diye niye gidiyorsun oğlum? Bu Can'ın da mesela uyku hastalığı var. Lan bir de az hızlı hareket edin ya. Server biraz çıplak dolaşacaksın. Yapacak bir şey yok. Abi şey olmayan bir kişi yok ha. Düzgün, yaşayabilen, böyle kırmızı olmayan, hasta olmayan bir kişi yok. Ceset takıntısı Alperen Yeti. Ulan oğlum ben size şey zamanı da verdim ya. Eğlence zamanı da vermedik mi ya? Gidin kendinize gelin dedik 3 saat ya. O kadar çok hastalığı olan var ki böyle takip de edemiyorum yani. İlaç satıyor abi, ilaç alacağız ya. İlaç alacağız, o duruma düştük. Şunlar var ya hızlı tedavi olsun diye. Lan bunlar büyümüş büyümüş. Şu şeyler büyümüş, bambular. Bunları bir hasat etsem tuzaklar atacağım da kim atacak tuzağı? Bekliyorum vallahi, bir şey yaptım yok. Batuhan'ın da ameliyatı var. Ameliyat olamadı adam. Tabi server geldi abi. Serverin tıpı 10. Tamam mı Batuhan? Sana bir operasyon çekeceğiz o zaman. Senin bir bakayım. Senin sağ bacak yok Batuhan. Tamam mı? Hareket etmen %48. Şimdi sana operasyonlardan biyonik bacak naklet sağ bacak. Sağ değil mi? Tamam. Hadi bakayım Batuhan şeye git. Hastaneye aynen. Server senin modun şu anda çok iyi abi. Çıplak olduğun için -6 yemişsin ama. Server operasyonu yap bakalım. Yandan ceset falan götürüyorlar ya. Lan şunları da bir alın. Şeni meni alın abi, hepsini alın ya. Bu Ali nerede Ali? Ali neredesin? Ne yapıyorsun burada Ali ya? Açsın aç. Gel bize bir katıl artık, yeter be kardeşim. Ne yaptın, bu ameliyat bitti mi ya Server? Bitti mi ameliyat ya? Biyonik bacak. Aa takılmış. Anestezi etkisinde ama şu anda. Şurayı samandan zemin atacaktım. Yok. Şöyle diyordum tek kare böyle gidelim. Şurada bir sığınak olsun diyordum ama yok. Bir şey yapamıyoruz yani. Buraya vasattı. Şuraya heykel yapın dedik. Doktor Otto'nun dediğimden beri daha kendine gelemedi. İnsan öfkelendi diyor. Kim öfkelendi? Ali. Günay vur. Günay. Günay orada dayak yiyecek. Batuhan anestezi etkisinde hala. Koko. Şuraya gelsene. Baksana abi daha vuramamış ha. Yazıklar olsun. Hızını alamadı, bahtsıza gidiyor. Mukim şeyi kurtarsana. Ben birini yolladıydım oraya, ona ne oldu ya? Oğlum Ali ile dövüşsün diye ben Koko'yu yolladım. Ali vallahi hızını alamadı geliyor. Bak taretler sıkıyor ya. Taretler sıkmayın. Ali gel vazgeç bak Ali. Ele geçir Ali'yi ya. Bu dışarıda ne yaptı belli değil bunun. Bir de yanında 29 tane şey almış. <laughs> Bitkisel ilaç almış. Abi hastalıklar ne durumda? Alperen'de gribi atlatmış ama uyku hastalığı var. Ucu ucuna gidiyor. Can'da uyku hastalığı var, ucu ucuna gidiyor. Alacalı'da var. Alacalı'da ucu ucuna. Umut'ta şu anda tehlike var. %12 olmuş. Daha çok önemli değil. Daha hastalığın başındayız da bu hastalıklar da geçmiyor be kardeşim ya. Server'in kıyafeti yok. Batuhan bir tişört bir pantolon yapıver be. Coffee plant toplama kardeşim. Gel şu sade yemeği ye. Katatoniye girdi MC. Abi tahminen ne zaman düzeliriz hiçbir fikrim yok. Şurada şey var yani bak bu etrafı zehirleyen Gemiden yine geldi. Herkes bir dert tasaya giriyor. Şu an bir şey yok. Çözümü yok yani. Vahşi savaşçı Bats diyor mesela. Abi neden vahşisiniz ya? Güzel, Batuhan şunu yapıyor bari. Bak kolonistin tedavi ihtiyacı var. Eşil. Tamam burada var. Tamam bunlar yapılır. Eskimiş kıyafet diyorsunuz. Anlıyorum ama yapacak bir şey şu an yok. Server. Senin yakın dövüşten şu pompalıyı al Server ya. Şu an bir şey yaptım yok biliyor musun? Bekliyorum yani. Bunların iyileşmesini bekliyorum yani. Bir emir verdiğim yok. Köydeki işler dönsün diye bekliyorum. Abi burası şimdi bu çalıştığınız mekan berbat, tamam mı? Takıldığınız yer. Bak buralar da berbat. Burası çok etkileyiciymiş. Hafif etkileyici filan diyor. Abi size yani ben kalıcı şu anda bir şeyiniz yok ha. Bir derdiniz tasanız da yok. Herkesin modu da yükselmiş. O zaman başlıyoruz abi artık. Öncelikle bize bir şey lazım. Şu bambuların hasat edilmesi lazım. Bir onun emirlerini verelim. Şunları da. Burada abi mısırları taşımadığınız için mısırlar yok olmuş. 275 tane yani. Canı bir bak yok oluyor şu anda. Yok oluyorlar. Yeni alım Ali. Ali hoş geldin kardeş. Çıbıl bir şey oldun şu anda ama. Bir tişört bir pantolon da sana basak. Ulan ne enfeksiyonu kaptın sen ya. Gel şuraya yat. Buraya yatamıyorsun. Şuraya yat. Ali katatoniye girdi abi. Enfeksiyon kapıp katatoniye girdi ya. Vallahi içim daraldı bu bölüm ya. Mukim'i yine uyandırıyorum ya. Alperen YT de kendine gelmiş sonunda ya. Tamam. Tamam iyileşiyorlar. Şu anda iyileşiyorlar. İyiye gidiyoruz. Tüccarlar müccarlar geliyorlar. Sonunda bir kendine gelmeye başladı bunlar abi. Bir toptancıyı falan ara. Toptancıdan güzel bir hayvan yok. İlaç veriyor. Bizde var mı lan ilaç? Bizde ilaç kalmadı herhalde abi. Artık o kadar çok kullandık ki yani. Hayır karşılığında vereceğim bir şey de kalmamış. Paramızdan vereceğiz yani. Aha inek ve davar abi. Şu inek ve davarı al. Çok sağlam bir paramız gidiyor şu anda. Paramız yok, kalmadı paramız yani. Tiger Doktor Otto'yu avlıyor. Sen ne diyorsun ya? Doktor şuraya gel o zaman. Ana! Oğlum bu takılmadan nasıl geçiyor buralarda? Ulan mekana girdi. Alperen geç. Dur kaçıyor. Ya doktor. <laughs> Doktor sıkma lan. Tiger'ın bir bokluk yapacağı belliydi zaten de. Ölmüş bari iyi ya. Abi şu ineklere götürün. Şuradan zemin artık bir şeyler yapın ya, yeter lan. Şu saman zeminden şuraya atın şöyle. Bir sürü saman var zaten. Bir tane kıyafet odası yapacağım abi. Tamam mı? Şuraya bir yere. Kıyafetler artık orada yapacağız. Hem de biraz büyük olacak. Ölülerin kıyafetlerini de getireceğim. Onları daha sonra satarım. Bilmiyorum ölülerin kıyafetleri alınıyor mu ya? Şunların ekipmanlara bir bakayım. Yani iyi gibi. Kıyafetleri, bozulan kıyafetleri de onaracağım. Ya da zırhları falan. Güzel, orası atılıyor. Doktor güzel. Heykel yapıyorsun. Tamam ya, bir düzelmeye başladık ya. Şu bambular niye hasatlanmadı? Alperen bahçıvanlığına senin 1 veriyorum. Mukim senin de 2 olsun ya bahçıvanlığı. Bahçıvanlığına çok kişinin bir şey vermemişiz abi, o yüzden yapmıyorlar. Bahtsız mesela senin de 2 olsun. Az buçuk becerenler de bahçıvanlığı yapsın ya. Mesela Günay'ın da 4 mesela. Günay sen de yaparsın. Silah tüccarı falan gelmiş. Şimdi abi düşünüyorum bak, düşmanlar bu taraftan çok geliyorlar ya. Buraya abi nerede? Güvenlik. Bambudan, tamam, bambumuz çok olacak diye düşünerekten. Buraları şöyle bir bambudan tuzaklayacağım şöyle. Ne kadar kaynak gittiği hiç umurumda değil. Bunlar atılacak abi. En azından bir iki yaralama düşürme şeyinde önemli buralar. Şuradan basarsalar yapacak bir şey yok.
Sonra nereden geliyorlardı? Şuralardan geliyorlardı. Buraları kapatsam daha iyi olacak ya duvarla. Bunlar bir atılsın. Bu gemiyi de bassak gideriz bu kadar kişi de. Ali Katatonik'te yani. Abi şu an Umut'ta bir kırmızılık görüyorum. Umut'un uyku hastalığı kaç? 27'ye 26 diyor. Herkes yeşile dönmüş. Winchester sarı. Bu zeminler atılıyor. Süt doygunluğu 78 abi. İneklerin sütü çok hızlı geliyormuş. İyi bari. Burası hala dolu olması bir enteresan. <laughs> Burada bir tane var, o bile dolu yani. Şu Bets'i bir alabilsek. Alamıyoruz ki, dövüp durduk adamı yani. Tamamdır abi, bir şeyler atılmaya başlandı sonunda. Ne bir göreve gidebiliyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz. Burada bambu heykel var abi. Bambu heykeli getirin. Şuraya yerleştirin şöyle. Abi hayvanları öfkeli. Noko dedi. Hayır. Hayır Noko. Abi çok hızlı geldi katletmeye. Bunu nasıl... <sighs> Ya abi neden ya? Ulan bir hayvancılık yaptırtmadınız lan. Erkek olan duruyor. Oğlum şuraya samandan zemin atın diyorum size, bunu bile atmıyorsunuz lan. Yeni alım Şen. Şen senin ne özelliğin var? Hayvancılığın 10'muş. Şen senin de hayvancılığına 1 veriyorum. Hatta biz kime 1 vermişiz? Günay'a 1 vermişiz. Günay'ın 13 abi. Senin de 1 Şen. Şen senin başka ne özelliğin var? Tarımın yok. Yemek pişirmen varmış. Tıpın varmış. Yani Şen ne diyeyim ki? Tamam güzel güzel. Silah kullanımı 2-2, maden falan her şey var aslında. Sen her şeyi yaparsın. Seni de bir çekelim. Evet Velvix. Velvik. Velvük artık. Velvik sanırım. Tamam. Üye sayımız iyice artmaya başladı. Aslında bu iyi. Ali sen hala katatonikte misin? Hala katatonikte misin? Güzel. Ne diyeyim. Şu zeminler niye atılmıyor mesela? Velvix şunu bir alıver. Şuradan da bir yerleştir yerine ya. Şunu da yanına yerleştir de bu ortam güzelleşsin. Bak hadi bakalım Velvix. Harmon'u evcilleştiriyor diyor. Hadi Harmon. Haydi gel. %10 şansla evcilleştiremedi. Olur. Olur öyle şeyler. Kaçak can mı? Mahkumları kaçırıyor ha. Ulan bu canı da döv döv bu düşmez ha. Koko sen yanından bir yapıştır bakayım o kaçırmaya çalışırken düşürebileceğin mi? Bahtsız sen de yapıştır. Güzel. Sinir krizi alacalı. Aa lan. <laughs> İletişim panelini kırdı da. <laughs> Bileşen yok ki, iletişim paneli atamıyoruz ya. Şunları bir parçalayın, şuradan bileşen gelsin ya. Antik tehlike. Ne antik tehlikesi lan? Ha. Antik tehlike falan açacak durumda değiliz. Kimsenin bir şey yaptığı yok şu anda. Bu bambulara mesela ortada bırakırsanız falan sıkıntı olabilir mesela. Buradakiler sıkıntı olabilir. Şuralara atıyorsunuz mu? Güzel, buralar yavaştan atılıyor. Peki ceset gördün orada. Onun konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha, görmemiş gibi yaptın, güzel. Abi güzel. Bütün hasatlar yapılmış. Bu çok güzel. Bayağı bir bambumuz var. Kaç tane var lan bambumuz? Oğlum 1000 tane bambu var, hiç burada şeyde yok mu? Buralara gelmemiş mi? Vay nasıl tükeniyor bambu var ya. Bileşen ne durumda diyeceğim, bileşen yok. Şurada bileşen... Lan oğlum bu bileşenleri niye almıyorsunuz buradan ya? Yavrularım benim. Şunu ha, bunu atmışsınız, güzel. Bak bu tuzaklar atılmış ha. Bu tuzaklara bizim bakmamız zor bu arada ya. Durmadan gelip gelip kontrol etmemiz lazım. Ya şuradan yaratıkların yani düşmanların buradan geldiği bir gerçek. O yüzden burayı böyle ikisini kapatıp tamam mı? Oraları böyle Hayvan gibi bir yatırımla zikzaklayabilirim şöyle 3 hattan oluşan. Bayağı büyük bir yatırım ister bu arada. Bizim 1400 kalkar 1600 arduvaz falan tutmayabilir yani. Kaç gidiyor bir hesaplamak istiyorum. Örnek bir tane atsam mesela. Tam şuraya attığımı düşün şöyle. Bak 230 buradan yiyecek. 220 buradan yiyecek. 210 da buradan yiyecek abi. Hey maşallah 600. Atalım ama ya, ne yapalım. Bir de bunların kapıları var. Kapılar bir de 25-25 yiyor. Bak bunu atacağız, tamam mı? Bunun buradan nereden başlayacak o tuzaklar? Bu kadar uzaktan dolanmaz oğlum bunlar ya. Yolu <laughs> çok uzun olarak görür bu. Buradan dolanmaz, o yüzden şöyle yapalım bak. Burası bir geçiş olsun. Şöyle. Bir de şuradan bir giriş bırakalım. Hani kimi de buradan böyle. Bu taraftan geçsin. Çünkü bunlar çok uzak gelecek. Şuradan kırıp mırıp girmeye çalışacaklar. Zaten buradan geçen geçemez de. Yolda pes eder bırakır yani. Bu bambu bile yetmez ya bize. Yani burası atılırsa şurası ve şurası kalmış olacak. Burada zaten tuzakları attık da. Abi çok zor ya. Çok zor oraların atılması. Şu bambuların hepsi geldiği zaman atılır. Bambular, tuzaklar bir şekilde halledeceğiz de. Saman mı ekmiştik abi? Bu samanı kaldır. Buraya da kahve bitkisi ekelim ya. Hatta buraya şeytan ipliği ek. Baksana ekinleri daha ekmediler bile. Allah'tan yemek yapıyorlar. Bu hala tedavi olmayı bekleyenler var yani. Bitmedi şeyler. Hastalıklar bir geçmedi ya. Kalker blok falan yapın bu arada. Sinir krizi geçiriyormuş Alperen. Neyi parçaladı çok merak ediyorum. Bakacağım şimdi ya. Komodini parçalamış. Evet sonunda şu kral dairemizin ilk kral dairemiz geliyor abi. Şu an hak eden kimse yok bu arada. Kimse hak etmiyor şu anda. Verecek olsam belki Mukim'e verirdim. Herkesi kurtardığı için ama yok. Herkes cezalı. Şuraya terzi odamız atılıyor. Bak bu savunma hattı bir geldi miydi? Aynısından bir buraya bir savunma hattı gelecek. Şuraya gelir. Şuraya gelir. Böyle savunmayı biraz geride tutacağım abi. Buralar taretlerden. Buralarda böyle kum torbalarıyla taretlerle şey olacak. Yani ana köyden ne kadar uzak olursa tehlike o kadar iyi abi. Buraları çünkü temizleyeceğiz, buraları heykelleyeceğiz, güzelleştireceğiz, zeminler atacağız filan, tamam mı? Burada işler böyle kendi içinde dönüp duracak. Bir saldırı olduğunda buradan çıkacağız, saldırıya gideceğiz. O da bak şu tarım yerimizin dışındaki ta sınırlarımızda olacak yani. Ana hedefim bu. Bunun için uğraşacağım. Bu artık kaç bölüm sürerse abi durmadan böyle savunmalar atacağım buralara. Hatta yani önlerine bombalar atarım. Daha fazla savunmalar atarım. Arkasında böyle mesela kum torbaları, taretler, maretler durmadan. Yani önde yakalanmayacağız yani. Şurada 5 tırpan var mesela. Bunları ben yok eder geçerim. Buradaki ekiple de. Diğer böyle bu içimizi daraltan, hastalık dolu, kasvet dolu bir bölümün sonuna geldik. <laughs> Yani ben buna bu arada ben bu yani konuşamıyorum şu anda. Bunun sebebi benim bu Randy'yi seçmem ve oyunu zorda oynuyor olmam. <laughs> Ama almayacağım şeye. Düşüğe müşüye almam veya bir şey kısmam. Çünkü benim asıl zevk aldığım şey de bu ya. Yani her şey çok güzel güllük gülistanlık ilerliyorsa ben zevk almazdım. O yüzden ağlıyor. Neden ağlıyorsun o zaman diyebilirsiniz. Ağlarım yani. Ağlarım çünkü saçmalık abi. Bura full dolu yani. Öyle de olmaz yani. O kadar da değil. Neyse zaten bu yavaş ilerleyişimizin birkaç gün süreceğini düşünüyorum. Çünkü belli bir süre her gün Rimworld atabilirim. Öyle bir şey olabilir. Bakacağız. Neyse buraya kadar geldiyseniz de bu arada beğenmeyi lütfen unutmayın.